Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İrem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Çok güzel bir kurabiye yapacağız. Sadece iki malzeme kullanacağız. Hem de aslında hazırlaması beş dakika olacak. Hazırlayıp hemen fırına atacağız ve kurabiyemiz hazır olacak. İsterseniz hemen tarife geçelim. Malzemelerimiz iki küçük boy muz ve elli gram Hindistan cevizi. Şimdi hemen tarife geçelim. Muzlarımızı soyuyoruz ve şöyle üç parçaya ayırıp attım. Şimdi bu soyduğumuz ve parçaladığımız muzları ezeceğiz. Gördüğünüz gibi muzumu ezdim artık. Şimdi Hindistan cevizi elli gramını boşaltıyorum. Ve kaşık yardımıyla karışımımı karıştırıyorum. Evet, karışımımızı artık karıştırdık ve şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimizde yuvarlıyoruz. Şöyle oldu. Birazcık bastırıp borcamımıza koyuyoruz. Bu işlemi tekrarlıyoruz. Evet, sonuncusunu da yaptım gördüğünüz gibi. Ve toplamda borcamda altı tane çıktı. Şimdi yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika kadar fırında pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi artık kurabiyelerimiz pişti ve hazırlar. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyorlar. Üzeri çok güzel kızarmış. Şimdi artık tabağa alma vakti.
Ben üzerine çikolata erittim. Ama tabii ki siz isterseniz dökmeyebilirsiniz. Kurabiyelerimizin son hali böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Tadına baktım. Gerçekten enfes. İsterseniz size de içerisini göstereyim. Muz ve Hindistan cevizi zaten dumanı üzerinde. Çok güzel kokuyor. E, altı porsiyon çıktı aslında e, kurabiyemizde. E, ade-, bir adeti yetmiş beş e, kalori kadar. Yani aslında ara öğünlerimizde e, bir tanesini rahatlıkla tüketebiliriz. Akşamdan yaparsanız iş yerinize veya öğlen gideceğiniz yere bir tane veya iki tane bile tüketebilirsiniz. Aslında ben biraz porsiyonunu büyük yaptım. E, bu kurabiyenin iki porsiyona da bölerek, e, siz fırına atabilirsiniz. İstediğiniz gibi, e, yapabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Denerseniz mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.